Oturduğumuz esnada işte yani karşımdaki çocuk vuruldu. Ondan, ondan sonra işte benim de burama bir sıcaklık geldi. Orada Tala diye bir tane arkadaş var. Onun bacağına ayağını isabet etmiş işte. Onun ayağı kanlar içindeydi. Ben de yanlışlıkla o esnada yani o silahla vuran kişinin elinde silah var. Tetiğini çekmeye çalışıyordu yine. Onun üstüne doğru koşmuşum. O esnada abi sen ne yaptın ya dedim. Her yer kan göl oldu dedim. Vurdun bizi falan filan yaptım. O esnada zaten o, onu söylememle birlikte elinde silah vardı. Korktum tabii biraz yani şey de oldu. Tekrar buraya doğru kaçtım. O esnada o da bir, daha tam olarak yüzünü hatırlamıyorum ama caddeye doğru girdi, kaçtı, kayboldu. Üç kişi. Gelen kişinin de kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Sadece ben bir kişi gördüm o kadar. O olay olduktan sonra herkes nereye kaçtı? Aynen o da ablanın çocuğu. Spor salonundaki çalışan abla var galiba. Onun çocuğu. Küçüktü onun yaşı yani. sekiz dokuz yaşında belki var ya da yoktur.
O da mı ayağından yaralandı?
Ayağından yaralanmış. Onu da kucağına aldılar getirdiler. Yani onun da ciddi bir şeyi yok.
Tam yakaladı hem de bak. Tam patlattı aldı. Şu. Sayfayı atıyoruz ya sonra. Ben de istedim.
Nerede biliyor musunuz? Çanta, orada siyah maske var.
Hasan, Hasan da bağırıyor bana. Sen bağırdın, biz kim yani?